Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda, bu arada karakterimi değiştirdim, güzel olmuş. Bundan sonra bu karakteri kullanacağım. Bugünkü videomda arkadaşlarımı yapacağım. Yani bir önceki videomda da söylemiştim zaten. Arkadaşlarımı yapacağım. Neyse. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Ama ondan önce... Ay fazla uzattım. Ama ondan önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şimdi daha önce de söylediğim gibi karakterimi sıfırlayamıyorum. <laughs> Beceremiyorum. Bu yüzden böyle yapacağım. Badeyle yapacağım. Öyle makyaj yok arkadaşlar. Böyle olsun. Yani makyaj yapmıyor. Niye yapsın ki zaten? Çok saçma. <laughs> Neyse arkadaşlar, böyle hani böyle bir saçım var. Böyle ama evet arkadaşlar, böyle kesinlikle böyle arkadaşlar saç. Böyle daha çok böyle ne bileyim. Bu olmadı. Bu olmadı, asıl olmadı. Yani ne bileyim böyle fazla bir şey anlamıyorum ki nasıl yapacağımı da <laughs> gerçekten de. Hangisinde daha çok Bade'ye benzerse onu yapacağım yani. Ay bu olmaz ki. Ay ben bunun olduğunu bile unutmuşum arkadaşlar. Mesela böyle olabilir yani. Benzedi Bade'ye. Böyle eşofman falan bazen giyiyor bazen giymiyor. Böyle anlamıyorum ne yaptığını. Bu yüzden böyle bir şeyler yapmak istiyorum böyle. Etek mi giydirsem acaba? Güzel oldu gibi. Yani sanki güzel oldu. Neyse. Böyle bir şeyler takmıyor. Arada kulaklık takıyor pembe. Ama sadece pembe. Tek tek pembe bu yani arkadaşlar. Aa bu çok iyi uydu bu arada. Eldiven takmıyor. Ayakkabı olarak ne bileyim yani. Ha Crocs giyiyor, Crocs. Böyle mavi Crocs'u var yani. Hey, beyaz, mavi ve Hello Kitty'li var. Hello Kitty'li o kadar güzel ki. Keşke PKX'ye de gelse. Neyse fotoğrafını çekip gösteririm bir videomda arkadaşlar. Bu yüzden beyaz Crocs yapacağım. Annesinin Crocs'una el koydu valla. Sakız da çiğnemiyor. Yani arada çiğniyor, bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şimdi şey yapalım biz. Kuaföre gidip saçını boyayalım hemen. Ay, inemedim ki. Şimdi arkadaşlar birisi benimle dalga geçiyor. Bunu hiç sevmiyorum.
Bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Birisi hem abone oluyor, bir ay falan kalıyor, sonra abonelikten çıkıyor. Bunu yapmayın. Ben sevmiyorum böyle olmasını. Kimseye yapmayın. Çok üzücü bir şey. Neyse arkadaşlar, bir şimdi <laughs> şey koyumsu da koyumsu değil yani. Benimle aynı renk gibi bir şey yani. Böyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlarımı çok iyi tanıyorum. Ya da bunu yapmak yerine bunu yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi Eliz'i yapacağım. Eliz diye bir arkadaşım var. O böyle ne bileyim. O sırada bu dırın dırın çok iyi. İşte arkadaşlar böyle bir şeyler yapmıyor. Ne bileyim, böyle olsun arkadaşlar. Böyle saçları böyle değil de şu. Evet ya, bu. Evet arkadaşlar, tıpatıp aynısı bu arada. Böyle bazen düz tişört gibi bir şeyler giyebiliyor böyle. Ne bileyim, bakmıyorum ki insanların kıyafetine. Yani çok fazla dikkat etmiyorum. Bre. Bre, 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 bre. Ve bazen böyle bir şeyler giyebiliyor. Arkadaşlar etek de giyebiliyor. Bu da çok fazla kısa ama. Bu daha kısa sanki. Yok ya, bu daha uzun. Böyle. Ne bileyim, anlamıyorum ki nasıl. Gerçekten de. Neyse arkadaşlar, ben böyle yapayım. Bir şey takmıyor böyle. Böyle de bir şey takmıyor böyle. Ayakkabısına hiç dikkat etmedim arkadaşlar. Galiba Crocs giyiyor. Hiç bilmiyorum ki ben. Neyse, Eliz böyle. Arkadaşlar onun da saçını boyayalım hemen. Arkadaşlar ben bunu niye aldım gerçekten hiç bilmiyorum ki. Bu kıyafeti neden aldım? Neyse, lazım olabiliyor. U, U, E, U, E, U, E, U, E, U, U, E. Oha, aynısı oldu arkadaşlar. Aynısı oldu. Eliz de kızıl saçlı değil mi? Turuncu gibi geliyor niyeyse. Arkadaşlar tıpatıp aynısı oldu resmen. Neyse arkadaşlar. Ay, ne alaka? Şöyle yağmur yapalım. Kesinlikle böyle arkadaşlar. Yani gerçekten de böyle. Saçları böyle sarı. Ne giyiyor lan Yağmur? Yağmur'a hiç ama hiç dikkat etmiyorum arkadaşlar. Böyle. Ne bileyim, düz bir şey yok mu ya? Gerçekten de.
Böyle ne bileyim, Yağmur'a bakmıyorum ki gerçekten. Bu ne alaka? <laughs> Bu asla alakalı. Yani çok alakasız. Neyse arkadaşlar, biz bir böyle yapalım en iyisi. Benzemeye başladı bile. Bu pantolonumsu bir şeyler giyebiliyor bazen arkadaşlar. Bu olmadı. Benzedi yalnız. Ay. Yanlış oldu. Benzedi ya. Ay, ayakkabıyı unuttuk. Ayakkabı daha çok spor ayakkabı gibi bir şeyler giyebiliyor yani. Unutuyorum ben. Sürekli ben spor ayakkabı yapacağım. Arkadaşlar. Ama bakın tam önüne geldik. Çok iyi oldu. Çok iyi. Arkadaşlar Yağmur'un saçı sarı. Ay. Ne? Nereye geldim ben acaba? Ah, böyle açık sarımsı bir şey böyle yani. Gerçekten aynısı oldu Yağmur. Yani gerçekten. Neyse arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın, yani arkadaşlarımın şeyini yaptık. Karakterlerini yaptık. Neyse, hoşçakalın arkadaşlar.